Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'ye seslendi. Enginyurt, ekonominin kötü olduğunu ve iktidarın yönetemediğini söyledi.
Maliye Bakanı Nureddin Nebati, gözüne baktığımızda gerçekten bir şey görmüyorduk. Bomboş bakıyordun. Ama belki dedik, millet olarak umutlandık. Hani demiştin ya, kim düşürüyor lan bu doları? İçim kıpır kıpır kaynıyor demiştin ya. O gün belki bir bildikleri var demiştik. Ama dolar yine yükseliyor. Senin için kıpır kıpır kaynıyor mu bilmiyorum ama gözlerin vallahi de bomboş bakıyor, billahi de bomboş bakıyor. Memleket batıyor, siz halay çekmeye devam ediyorsunuz. İnsanlar açlık, yokluk, sefalet içinde, siz susmaya devam ediyorsunuz. İş adamı batıyor, esnaf batıyor, emekli ağlıyor, işsizlik sayısı artıyor, siz dış güçlere yardıma koşuyor, sonra içeride de dış güçler yapıyor, düşman onlar diye kendi tabanınızı mutlu ediyorsunuz. Nureddin Nebati, sen de dahil yönetemiyorsunuz. Faiz sebep, enflasyon sonuç dediniz, geldiğiniz yer belli. Ekonominin kitabını yazdık dediniz, defalarca söyledim. Anlaşılan Hitit dilinde yazdınız. Hakikaten Hitit dilinde yazmışsınız. Ne okuyor ne uygulayabiliyorsunuz. Memleketi batırdınız ve yetmedi gündem değiştirmeye çalışıyorsunuz. Milletin tek gündemi var: geçim, geçim. Bunun sonucunda gelecek seçim ve siz de gideceksiniz.